Merhaba arkadaşlar, CV sitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Gördüğünüz üzere en son burada formu yapmıştık hatırlarsanız geçen videoda. Bu videoda da burayı kaldırıp blog kısmını yerleştireceğiz. Ondan sonra burayı bağlarız. Bu seriyi bitirmiş oluruz. Yani bir de sosyal medya koyacaktık. Onları koyarız. Yavaştan hemen geçelim. Şunları bir kaldırmayla başlayalım. Gelelim projemize. Şöyle sayfamızı bir açalım. Comment için ne açmış olabiliriz? Hemen bir bakalım, şöyle aratalım. Mesela şunu bir aratalım. Nereye koymuşuz? Feedback. Feedback kısmını koymuşuz. Feedback'i kullanmayacağım. Feedback'i şuradan kaldırıyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi direkt blog kısmı geldi. Şurada bir tane başlık kalmış. Onu bir düzeltelim. Modal kısmında bana ulaşın diyelim mesela. Bana ulaşın olsun. Onu da düzeltmiş olalım. Bakalım. Gayet güzel. Burayı da yapmış olduk. Buradaki formu kullanacağım aslında. O yüzden aşağı geçince şurayı da aynı şekilde kullanacağız aslında. Ama şurayı bir yapalım. Bizimki blog kısmıydı. Şöyle bakalım gereksiz olan ne var. Şunları kaldırabiliriz. News'i kaldırabiliriz. Şunları kaldır. Şunu da kaldır. Bir daha bir sayfa yenile. Gayet güzel. Makaleler diyelim buna. Makaleler olsun. Blog olsun. Sayfamızı yenileyelim. Tamam. Şimdi buraya bloglarımızı çekeceğiz. Sanırsam şurası olması lazım. Ne farkı varmış bakalım. Box 2, box 3 gibi gidiyor. Artıyor. Tamam. Arttığına göre şöyle yapacağız. Birinci de hariç şey yapacağız. B if blocks olsun. B for each blocks olsun. Buraya blok diyelim. Bunu bir kopyalayalım. Şundan da kopyalayalım. Şuraya k eşit eşit büyük sıfırdan diyelim. Şöyle yapalım. Değilse koymayacağız. Zaten sıfıra eşitse. Şuraya k diyelim. Bunu da yerleştirelim buraya. Gayet güzel şekilde oldu şu an. Şunları kaldıracağız. Bakalım nereye kadar? Şuraya kadar. Şunları bir kaldıralım. Hatta kaldırmadan önce bir açıklama satırı yapalım bunları. Eksik bir şey varsa görelim diye.
Tamam. Bunu da açıklama satırı yaptık. Şimdi bunu buraya bir çekelim. Şunu kopyalıyorum. Blogs diyorum. Blog olacak. Bunu importlayalım. Yukarı importladım. Şuraya. Status'tu limit 4 tane çekecek. Bir sayfamızı bir yenileyelim. Ne eksik? Blogs'u göndermemişiz. Onu gönderelim buraya. Sayfamızı yenileyelim. Tamam. Şu an 4 tane daha oluşturacağım. Şu an kaç tane var? Şu an bir tane var. Bir tane daha oluşturacağım. Ne diye açmışız buraya? Content. Ve bir tane daha oluşturalım. Content diyelim. Test diyelim. Başlık 1 olsun. Zaten 4 vardı ama biz gene 4'ü de ekleyek. Fazladan test etmek için. Sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz üzere şu an çekti. Sadece bunda bir sıkıntı var gibi. Box 2, box 3. He. Box 1'den yapacağız. Şöyle yapalım. Buna artı 1 desek olur mu acaba? Aynen oldu. Tamam. Gayet güzel şekilde çalışıyor şu an. 2'den başlıyor değil mi? Bakalım. Aynen 2'den başlıyordu. 3, 4. Aynen. Tamam. Onu da yapmış olduk. Gayet güzel. Bunları silebiliriz artık. Şimdi buraya çekelim. Blog name. Buraya content. Şöyle contentimizi çekelim. Şunları silebiliriz ama şuradan da alabiliriz. Nerede kullanmıştık? Burada mı kullanmıştık? Burada kullanmamışız. Nerede kullanmış olabiliriz? Portfolyoda. Şimdi şey yapalım. Carbon parse diyelim. Buraya blog create at diyelim ya da update et. Güncelleme tarihi olsun. Şöyle bir çalıştıralım. Yazara gerek yok. Bunu bir kaldıralım bakalım. Sayfamızı indirelim. Karbonu bulamadığını söylüyor. Şimdilik şöyle yapabiliriz. Sonra oraya taşırız. Şöyle yapalım.
Gayet çekti şu an. Tamam. Bunun formatında format şöyle yapalım. D, D, M, Y olsun. Sayfayı bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi formatı da ayarlamış olduk. Gayet güzel şekilde çağırıyor. Şunu bir BR yapacağım. Alta geçsin. Gayet güzel. Readme'yi de alta alacağım. Devamını oku diye. Gayet güzel şekilde oldu. Resmi de çekelim şuraya. Blog imaj olsun. Resim var mıydı ona bakalım. Resim yoktu. Bir tanesini güncelleyelim. Şöyle 5 diyelim. Şunu da ismini 5 yapalım. Da bunu ID güncelle diyelim. ID diyelim de. Tamam. Şimdi buraya değiştir diyelim. Deneme diyelim. Content yazı diyelim. Güncelle diyelim. Tamam, resmini yüklediği söyledi. Bakalım doğru mu? Gayet güzel şekilde yükledi. Ama bu niye iki tane oldu? Ha, tamam. Diğerlerinin resmi olmadığı için. Tamam, sıkıntı yok. Bunda 6 diyelim. 6'yı da aynısını yapsın. Kaç vardı lan burada? 2, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Bunu birden başlatalım. Ama dur, birden update yapacağız. Şöyle yapacağız. 1 diyelim. 2 diyelim. 3 diyelim. 4 diyelim. 5 diyelim. Hepsini aynı güncelledik. Bakalım. Gayet güzel şekilde çalışıyor. Tamamdır. Diğer videoda da detayına başlarız. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.